Kur'an'ı yaşayanlar hakikati yaşamışlardı. Hz. Muhammed'in Aleyhisselam'ın 23 yıllık hayatı boyunca yaptığı mahza bundan ibarettir. O sadece Kur'an'ın aydınlığını insanlara ulaştırmaya çalışmıştır. Çünkü şu ayetin ne demek istediğini en iyi o biliyordu. Rabbimiz buyuruyor ki نَحْنَ عَلَمُ بِمَا يَقُولُونَ Kaf suresi 45. ayet biz onların neler söylemekte olduklarını çok iyi biliyoruz. Ve ma en talihim Sen onların üzerinde bir sorma değilsin. Fezekir bil Kur'an'ı men yahafu Benim vaidimden korkmak durumunda olanlara sen Kur'an'la öğüt ver. Kur'an'ın hakikatlerini onlara anlat. Evet, işte Hazreti Peygamber 23 yıl bunu yapmıştı. Şimdi kim din adına dini yaşarken anlatırken Hz. Peygamber'in sünnetini merak ediyorsa onun bu konuda bir tane sünneti vardır. O da Kur'an'ı anlatmaktır. Kur'an dışında anlatılan şeyler Peygamber'in izini değil başka ille izleri sürmek demektir. İşte o böyle yapmıştır. Onun hayatını vakfettiği değer Kur'an'ın İnsanlara ışık vermesiyle alakalı bir mesuliyet oluşturulur.